Evet arkadaşlar, emülatör sorununu çözeceğiz. Şu anda onunla işimiz yok. Biz normal kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi dediğim gibi X M L kısmına görsel nesneleri koyacağız. K T tarafında da bununla ilgili kodları yazacağız. Şu X M L kısmında default olarak sizin göreceğiniz ekran bu. Şu beyaz şey benim ekranda görülecek kısmım. Yani ekranda ben emülatörü verdiğim zaman bunu görürüm. Hello World yazısı ve beyaz ekran. Bu mavi şey de bunun planı, iz düşümü, taslağı. Benim maviyle şu anda işim yok. O yüzden ben sadece design açayım buradan ki tek seferde rahat görünsün. Şu Hello World yazısı buradaki default geliyor. Buna yani isterseniz silin, isterseniz kalabilir. Bir şey demeyeceğim buna. Şimdi şuraya bakalım. Burada bazı şeyler var. Mesela text view. Bu Hello World de aynı. Bunu buraya aldım. Sürükleyeyim, bıraktım. Buraya text view yazısı geldi. Ben bunu şuradaki ekrandan değiştirebilirim. Bakın şuradan. Şu benim şeyi şu tarafa alayım. Şunu mesela ne diyeyim işte mobil cihazlar. Enter'a bastım. Bakın mobil cihazlar oldu. Şu sağ tarafta gördüğünüz ekranda bununla ilgili her türlü ayar var. Mesela bakalım birazcık şöyle karıştıralım. Şuradaki all attributes'e basarsak eğer. Mesela bakın background, arka plan rengi. Clickable, tıklanabilir mi? Herhangi bir text view'a ben tıklayamam. Yani tıklanmaz. Tıklasam bile cevap vermez. Ama ben herhangi bir text view'ı, yani bu yazıyı şunu tik atarak, true yaparak tıklanabilir hale getirebilirim. Yani bunu buton haline dönüştürebilirim. Bunu şu anda geçiyorum. Geçelim, geçelim. Bakalım buralarda biraz ayrıntı. Mesela e, ben şeyini arıyorum sizin için bunun. Text size, işte text style tarzı bir şeyler var. Bayağı bir aşağılarda. Şu on click'i birazdan göstereceğim ne olduğunu. O da önemli. Bakın text burada. Text size, boyutu. Şu an default boyut. Ben bunu otuz altı S P yazarsam bakın bu büyüyecek. Şu da style'ı. Style'dan kastı bunun bold mu italic mi olduğu. Şuradaki bayrağı tıklayarak buradan normal, bold ve italic seçebilirim. Apply deyince bunu bold yapacak. Burada birçok bununla ilgili ayar var. Bakın visibility var. Bu da önemli bir şey. Görünürlük. Ben bunu off yaparsam eğer e, görünürlüğü gider. Gone yok.
Açıklayayım bunların ne olduğunu. Visible görünür. Invisible görünmez. Gone da artık yok. Yani gone dersen artık o gider. Yok olur. Bir daha gelmez. Ben buna visible diyeyim. Belki kullanacağız. Söyleyeyim, şimdiden bilginiz olsun. Şimdi peki. Bura biraz fazla karışık. Gerek çok fazla bunlarla işimiz yok. Gerek yok ya bunlarla ilgilenmeye. Bakın şurada kod diye bir kısım var. Şuradaki design kısmının şurasının, yani buradaki iki tane text view'ın kodlanmış hali. Bakın burada gördüğünüz gibi iki tane text view var alt alta. Şu default'ta gelen Hello World. Ben bunu değiştirebilirim. Ben buna Bilal yazayım. Şu an oradaki Hello World Bilal oldu artık. Değişti. Ya da ben buna size yazayım. Text size amacı. Bakın altta menü çıktı. Ben buradan text size seçip buraya direkt kırk beş S P yazabilirim. Şu anda onun boyutu büyüdü. Başka ne vardı demin gördüğüm? Style vardı. Style. Bakın style seçtim ama tek başına de, hatta yanlış yazdım. Ben yanlış yazdığım halde bu düzgünü çıkardı buraya. Text style. Ee, içi de bunlar bunların. Bold, italic normal. Italic seçeyim. Başka ne olabilir mesela? Color olabilir mi? Yani birazcık İngilizceniz varsa eğer buradan bulursunuz. Sorun değil. Eğer bulamıyorsanız da az önceki e, işte design kısmından attributes'tan bunu yaparsınız. Mesela text color seçtim. Bakın color'lar çıktı. Bu color'lar bunun içinde default olarak yüklenmiş renkler. Mesela şu an bunun içinde bakın Teal iki yüz diye bir tane renk var. O da şu renk çıktı burada, görüyorsunuz, yeşil şeyim, turkuaz gibi. Bakalım ne olmuş? Bak bu olmuş. Gördünüz mü? Eğer kodu bilmiyorsanız da şu sağ taraftaki attributes'tan buradan bulmanız lazım. Sadece ihtiyacınız olan şey birazcık İngilizce. Yani color, renk, işte background, artık her neyse. Ee, burada bir şeyler var. Geçeyim. Bakın buton. Butonu aldım. Buraya sürükleyip bıraktım. Yine butonun üzerinde ne yazıyor? Bakın burada I D'si var. Benim aradığım şey bu değil. Buton yazıyor bu. Ben bunu değiştireyim. Ne diyeyim mesela buna? Tıkla. İ kullanmayalım. Ne diyelim? Dugme. Birazcık acayip bir şey oldu ama neyse olsun. Tabii burada Türkçe harf kullansam yazar mı sizce? Yazdı. Ama benim size tavsiyem mümkün olduğu kadar Türkçe karakterlerden kaçının. Hata verdirebilir. Yine düğme içinde aynı şekilde bold, italic, işte ne bileyim style, color bu tip işler var. Çok fazla girmeyelim. Sonradan size lazım olacak şey. Bakın burada mesela ne var? Ee, edit text.
Ben butona bastığımda yönlendirme yapması gerekiyor.
Onun için ne yapmamız gerekiyor?
Video bitsin. Videodan sonra bakalım. Şu an çünkü kayda devam ediyoruz, değil mi? Evet, devam ediyoruz. Birazdan söyleyeyim. Şu an ben koymayı göstereyim. Daha sonra ne yapacağımızı tekrar inceleyelim. Bakın burada text kısmına girdiğim zaman text view var demin gördüğümüz. Bir de alt çizgili şeyler var. Bakın plain text, password, email, phone. Mesela şu plain text'i aldım. Buraya koydum. Bu ne sizce? Zaten herhalde anlaşıldı ne olduğu. Giriş ekranı. Yani name ekran, isim yazma ekranı öyle diyeyim. Default'ta burada name yazıyor. Ben bunu değiştirebilirim. Buraya mesela ne diyeyim? İsim yazarım. Orada da isim yazar. Ne istersen yazabilirsin. Burada herhangi bir mahsur yok. Hatta hint diye bir şey var. Onu da göstereyim. Bakın şunu sileyim ben. Hint. Hint'i bulacağım. Hint nedir İngilizce'de? İpucu. Bak burada var hint. Bir isim giriniz nokta nokta nokta. Ne oldu hint? İpucu verdi. Bakın orada şey var. Aslında orada bir isim giriniz yazmıyor. İpucu var. Tıklayınca o yok olacak. Bunu kullanabilirsiniz. Şu diğer seçenekleri göstereceğim. Mesela bakın password dediği şey. Ben buraya password koyarsam ne olur? Ben buraya password koyarsam çalışma uygulama anında ben bunu açtığımda ekranda siz yazdığınız şeyi görmezsiniz. Yıldız görürsünüz. Hani password olduğu için en azından ilk yazdığın harfi görürsün. İkinci yazdığında birinci harf yıldıza dönüşür. Password olduğu belli olsun diye. Ya da bakın burada email. E-mail olduğunu nasıl anlarsınız bir girişin? Et işareti olur ve nokta bir şey olur değil mi? Sen buraya e-mail koyarsan eğer o et var mı yok mu diye kontrol eder. Yani e-mail girişimi. Ya da şurada number var. Ben number'ı çok kullanıyorum. Number'da girilen verinin sayı olmasını ister. Yani illa sayı girersin. Sen bu e, number seçili olan bir edit text'te karakter harf giremezsin. Nasıl giremezsin? Ekrandayken number'a tıkladığında, yani dokunduğunda alt taraftan gelen klavye nümerik klavyedir. Sayısal klavye. Şimdi arkadaşlar bakayım başka bir şey var mı? Ee, videoyu durduracağım. Çok uzaklaşmayacağım. Şunları bir anlatayım. Buton dediğimiz normal bildiğim buton. Image button resim butonu. Res, buton üzerinde resim var. Şekilli. Şu checkbox bizim işimizi yani yarar. Göstereyim ne olduğunu. Bakın buraya koyayım. Şu işte. Üst üste bindi. Şunu aşağı indirelim. Ee, tık, checkbox hani ne işe yarar? Seçenek işte bir menü yaptınız. Diyelim ki işte hamburger seçtiniz. Ketçaplı olsun mu tikat olsun olmasın bilmem ne. Ee, checkbox birden fazla koyma imkanınız var. Bunun sınırı yok. Şuradaki radio group ve radio button checkbox'tan biraz farklı. Ne olduğunu biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Ama söyleyeyim.
Checkbox'ta her seferinde istediğin kadar checkbox koyup her birini seçip seçmeme imkanım var. Ama radio button'da her seferinde bir tane radio button seçebilirsin. Yani ben şunu seçersem öbürü gider. Mesela cinsiyet gibi. Aynı anda iki cinsiyet seçemezsin, değil mi? Birisini seçmek zorundasın. Onu da şununla yapıyoruz. Radio group'la. Mesela ben cinsiyet diye bir grup oluşturuyorum. Radio button'ları onun altına koyuyorum ve o grubun içindeki radio button'lardan her seferinde sadece bir tane seçilebiliyor. Toggle button on off butonu. On off yani açık ve kapalı. Mesela nerede kullanılır? Örnek. Evet, yani dark mode açık mı kapalı mı? Yani karanlık mod. Bu switch de aynısı bunun. Sadece şeyi değişik. Modu. Bir buton kontrolörü, yani ben normal bir butonu kontrol ederken on off veya e, ne diyeyim, normal butonu kontrol ettiğim metodla ben switch'i kontrol edebilir miyim? Edemem. Aslında sorun çok anlaşılmadı. Şunu demek istiyorum. Normal bir butona ben her tıkladığımda aynı şeyi yapar. Ama on off'ta iki tane seçenek vardır. On durumunda bunu yap, off durumunda bunu yap gibi. O yüzden normal butonla toggle buton aynı buton değildir. Bunu zamanla göreceğiz zaten. Şimdi gelelim başka burada ne var? Şu layout'ları söyleyeyim kısaca. Dizilimler. Şu anda görüyorsanız benim layout seçeneğim constraint layout. Rastgele yani sınırlı. Şey, sınırsız daha doğrusu. Constraint'ten kastı bunun şu. Constraint sınırlandırılmış demek. O da şudur. E, nesneleri birbirine göre hizala. Ben şu an rastgele koydum mu? Bakın Bilal'e buradan aldım. Buraya koyabilir miyim? Koyarım. Burada herhangi bir mahsuru yok. Constraint'te rastgele koyma şeyim var, imkanım var. Birazdan şuradaki butonla bunları sabitleyeceğim. Birazdan göstereyim onu. Şu linear layout dediğimiz kendisi senin seçtiğin hizaya göre, yani yatay veya dikey olarak hizalıyor. Benim linear layout seçip de götürüp Bilal'i istediğim yere koyma imkanım yok. Ben eğer linear layout seçmişsem hizalar kendi alt alta veya yan yana koyar. Onu da yeri gelince gösteririz zaten. Frame layout iç içe. Yani mesela e, şu an için çok işimize yaramaz belki ama birden fazla nesneyi iç içe koyacaksak eğer frame layout kullanabiliriz. Table layout dediği de böyle mesela diyelim ki birden fazla butonu koyacağız yan yana veya alt alta ama böyle bunlar tablo gibi olsun. Mesela bunu örnek hesap makinesinin tuşları.
Değil mi? Makinenin tuşları böyle hepsi bir düzen içinde. dokuz tane işte neyse. Kaç tane tuş var? Kaç tane koyarsan o şeyi, sistematiği, o tabloyu sağlamak için bunu kullanırsanız avantajınıza. Bakalım başka ne var? Burada containers var. Spinner dediği şey bir menü. Açılır menü gibi. Ee, bakın burada bir ton bir şey var. Çok fazla ayrıntıya girmeyelim burada. Şurada helpers dediği bir şey varmış. Bunu da yeni görüyorum. Bu da yok önceden sanki. Herhalde gruplandırma, hizalama ile ilgili bir şey. Bu herhangi bir işte uygulamalarda yani widget'lar, uygulama ne diyeyim, widget'ların Türkçesi nedir? Widget deyince anlaşılıyor değil mi ne olduğu? Burada bunlar var. Mesela Calendar View şurada da vardır hatta. Eğer siz uygulamanıza bir takvim koyacaksanız direkt bunu Calendar View'den kullanabilirsiniz. Bakın burada Video View var. Video View yani video ekranı koyabilirsiniz. Web View, herhangi bir web sayfası böyle koyacaksanız Web View kullanabilirsiniz. Progress Bar dediği yükleme çubuğu, hani böyle dönüyor. Bu da yatay yükleme çubuğu, loading yazan şey. Seek Bar dediği arama çubuğu. Mesela ekran parlaklığını arttır azalt. Ses aç kapat. Bunlar hep Seek Bar'dır. Rating Bar puan verme. İşte search falan filan bunlar burada var. Hatta diyorum ya, eğer istiyorsanız farklı farklı şeyleri şuradaki e, indir tuşlarından da indirme imkanınız var. Bakın burada Ad View var. Reklam koyma görseli ve Map View var. Harita görme, harita koyma görseli. Burada hepsi var. Şimdi arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Birazdan biraz daha bir şey yaparız. Şöyle bir küçük bir uygulama yaparız. Yani gerçekten bir butona tıklayınca bir şey yapmasını sağlarız.